Yine bir akşamüstü. Ve ben yine bulutlarla beraber çay içiyorum. Az şekerli. Aylardan Ekim. Üç gün sonra dolunay çıkacak. Hava birazcık serin gibi. Senin yanımda olmanı istediğim akşamlardan birisi işte. Her akşamki gibi yine boş ve yine sabaha gebe. Sanki kar yağacakmış sanıyorum. Birazcık serin dedim ya. İşte bu serinlik sadece bu akşam özgü bir serinlik değil. Temmuz'da da böyleydi hava benim için. Seni arıyorum. Seni. Belki biraz sarılır, ısıtırım kendimi diye düşünüyorum. Sen yanımda olsan belki Şubat'ta bile yalın ayak gezebilirim. Şubat bile üşütmez beni yanımda olsan. Hatta Mart bile bir şey yapamaz. Eminim. Sen yanımda olsan deniz kenarına bile giderim seninle. Deniz donmuş bile olsa sen yanımda olunca bana bir şey olmaz, bilir. Ben kardan adam yapmaya bayılırım. Ama kardan adam yaparken hiç sabır edemem. Bir an evvel olsun da bitsin diye acele ederim. Hele o en son havucu burun olarak takmak yok mu işte? O bitiriyor beni. Kömür ile göz ve dudak yapıp ona gülümseme öğretmek bir başka haz benim için.
Tabii bir de boynundaki kaşkolu üşümesin diye onun boynuna dolamak, sanki birisine büyük bir iyilik yapmışım hissini verir bana hep. İşte sadece o zamanlar sevmem ben güneşi. Zaten ben üşümesin diye ona kaşkolumu vermiştim. Niye doğuyorsun be aptal güneş? Sen yanımda olsan seninle de kardan adam yapardık. Ama o zaman hiç, ben hiç acele etmezdim. Ne kadar uzun sürerse sürsün beklerdim. İsterse hiç bitmesin beklerdim. Bir dahaki kışı bile beklerdim sen yanımda olsan. Sen yanımda olsan bu sefer havucu kardan adamın burnuna takmazdım. Seninle beraber oturur kıtır kıtır yerdik. Bize okulda öğrettiler. Havuç gözlere çok iyi gelirmiş. Hep öyle derdi Zahide öğretmen. Zaten benim de senin gözlerine ihtiyacım var. Onlara iyi bakmam lazım. Her gün bir havuç yerdik seninle. Sırf gözlerine iyi gelsin diye. Biliyorsun, benim senin gözlerine ihtiyacım var. Sonra kardan adamın gözlerini ve dudaklarını yapardık. Ben gözlerini yapardım, sen de dudaklarını yapardın. Dudaklarını sen yaptığın için gülümsemeyi de öğretmek sana düşerdi.
Eminim ona çok iyi öğretirdin gülümsemeyi. Aynı senin gülüşün gibi sımsıcak gülerdi biliyorum. İyi öğretirdin. Sen yanımda olsan kaş kolumu sana verirdim. Nasıl olsa kadın adam gülümsemeyi öğrendi ya, üşümez artık. Artık güneşe bile çıksa üzülmem ben. Sen yanımdasın ya, bir tane kardan adam daha yaparız güneş batınca. Güneş doğunca yine eritir onu. Biz bir tane daha yaparız. Sen yanımda olsan bu kez bulutlara hiç yüz vermem. Çayımı seninle içerim. Üç şekerli. Sen yanımda olsan beraber Kız Kulesi'ne gideriz. Yok, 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 gitmeyiz. Üsküdar'da bir rıhtım turu yaparız. Sonra Kız Kulesi'ni uzaktan uzağa şöyle bir süzeriz. Tam karşısına oturup uzun uzun bakarız. Yok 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 yok. Uzun uzun bakmayız. Uzun uzun bakarsak gözlerimiz yorulur. Biliyorsun, benim senin gözlerine ihtiyacım var. Onları fazla yormayız. Zaten daha çok gezecek yer var. Sonra, sonra nereye mi gidelim? Sonrasına sen karar ver canım. Biliyorsun. Sen de söylemiştin ya, nereye gittiğin önemli değil, kiminle gittiğin önemli diye.
Sen yanımda olsan nereye olursa oraya giderim. Nereye olursa oraya giderdim. Oraya giderdim.